Evet, şu izlemiş olduğunuz video Etiler'in en sexy ahçısı Gökhan Açıkgöz'e aittir. Evet canım, konuş.
Şimdi aşçılıkta profesyonel ve potansiyel olan yemeklerin içine bir güzellik katmak yani bizim işimiz. Bilmiyorum. Yani Etiler'de çalışmak, yani Etiler'de yemek yapmak, hele Crab and Honey bir restoranda çalışmak gerçekten çok zor. Gerçekten.
Peki Gökhan Bey, ne tür yemekler yapıyorsunuz?
Yani şimdi öküzün bir arkadaşımın biri var. Ses yapmasa anlatacağım.
Uzman alanınız ne peki?
Şimdi Fransız, İtalyan, Meksika, yani sonuçta dünya çapını kapsayan bir mutfaktayım ben. Böyle yetiştik, böyle gördük.
Nerede yetiştiniz peki?
Adaların sessiz kıyılarında gezen kumsallarda yetiştik. Ama çok güzel yerlerde harbiden. Ha, tavsiye ederim. Bütün aşçı arkadaşlarıma tavsiye ederim.
Peki en çok hangi yemeği yapmayı seviyorsunuz Gökhan Bey?
En çok dana bulyo dediğimiz, evet, Fransız yemekleri, evet, evet.
Dana bulyon. Fransız yemeği, evet.
Fransız yemekleri enteresan bir yemektir.
Ben de seviyorum, çok güzel bir yemektir.
Yani işte başka diyecek bir şey bulamıyorum. İşte sorarsanız ben yanıtlasam daha iyi olur diye düşünüyorum.
Nerelisiniz Gökhan Bey?
Bolu'nun Mengen ilçesi Pazarköy'deyiz.
Kaç yaşındasınız peki?
23 yaşındayım, daha bakireyim.
Bakiresiniz.
Evet.
Evlenmeyi düşünmüyor musunuz Gökhan Bey?
Daha henüz gerçekten hayatımdan vazgeçecek bir hatun çıkmadı karşıma.
Çıkmadı.
Evet.
Sevgiliniz falan olmadı mı yani?
Oldu. Günlük ilişkilerim oldu. Asırlar ilişkilerim oldu. Ama mutlu olamadım.
Ama bakireyim diyordunuz.
Bakireyim ama ya şimdi bakın bakirelik nasıl bir şeydir biliyor musunuz?
Nasıl bir şeydir? Anlatın.
Çılgın kumsala sokmak gibidir bakirelik.
Efendim?
Sabunluydu, anlamadım mı? <laughs>
Sana bir sabunu sokarım <laughs> görürsün.
Evet, buyurun, sizi dinliyorum başka sorunuz varsa.
Başka ne sorayım? Şu an çalıştığınız yeri seviyor musunuz?
Ya insanları sevmiyorum ama çalıştığım mekan güzel bir yer.
Etiler gibi bir yerde çalışmak gurur veriyor insana yani, değil mi?
Evet, evet, evet. Yani bunun öte yandan Mecidiyeköy'ü Ali Sami Yen karşısında da çalışıyorum. Bunu da yarışmacı arkadaşlar bildirmek istiyorum.
<laughs>
Ya söyle işte bir şeyler, sor.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı Gökhan Bey?
Şu anda söylemek istediğim
Hayranlarınıza ne diyeceksiniz?
22 yaşında sarışın, mavi gözlü bir hatun bekliyorum.
22 yaşında sarışın, mavi gözlü bir hatun bekliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Evet, sarışın olursa sevinirim.
Ne bu cikletler mi çıkacak? Gelecek size.
Yani cikletten çıkar, pançodan çıkar. Çıkar bir yerden.
YouTube'dan çıkar değil mi? <laughs>
<laughs> Toy box alın, toy box'ta çıkar.
Evet, başka? Bu da benim çılgın yardımcım Mustafa.
Mustafa.
Ünlü.
Sizi tanıyalım Mustafa Bey.
Şef şef.
Sizi tanıyalım Mustafa Bey. Anlatır mısınız kendinizi?
Tanıma benim koçum. Ne yapacağız tanıyıp da? <laughs>
Mustafa Bey, siz yeni evlendiniz galiba değil mi?
Yok yok, estağfurullah, yapar mıyım öyle bir terbiyesizlik?
Ben sana yapacağım. Neyse. <laughs> Size dönelim.
Sigara yakabilir miyim?
Sağlığa zararlı ama için.
Efendim? Yandı mı şef?
Evet, bizim Ahmet'in sesi çıktı. Devam etmek ister misiniz Gökhan Bey?
Neleri?
Son sözümü söylemek istiyorum.
Söyleyin.
Sizleri seviyorum.
Dolabı dolduruyorum.
I love you so much.
Hayır, sikeyim Ahmet senin dolabında sen de şimdi ha.
I don't keep with me. Okay? Başka bir şey söylemek istiyorum.
Okey.
Evet.
Teşekkür ederiz Gökhan Bey. Vermiş olduğunuz röportaj için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sizi yarın 500 milyar yarışmasına bekliyorum Şükrü Bey.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben teşekkür
İyi günler. Mustafa Bey miydi efendim? Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
ederim. Tamam.
İyi günler efendim.
Tamam tamam, kapat kapat. Stop stop.